Kamışı da çek.
Evet, balıkçımız Emrah Bey. Evet, kamışımız.
Bu balık balık yolu ailesine gelecek inşallah.
Hadi inşallah.
Yer Meriç Nehri, yemimiz kara sülük. Muhtemelen avımız yayın.
İplerimize takılmasın.
Güzel balık. 3-4 kilosu var tahminim.
Devam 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 devam. Benim kaçan gibi olmasın da. Evet, şimdi profesyonel bir balıkçı. Arkadaş bakalım. Şuraya yaklaştıracaksın. Sonra telefonu eline alacaksın. Ben alırım gerisini.
Ben halledeceğim abi, sen rahat.
İyi, tamam. Evet.
Balığı göster suda. Şimdi çıkacak.
Oo maşallah. Evet, gördük balığımızı. Evet, nasıl sen tutacaksın şimdi? Ben nasıl tutacağım onu?
Dur, dur, ben halledeceğim, ben halledeceğim. Ben halledeceğim, ben halledeceğim.
Evet.
Sen rahat ol.
Evet.
Sen rahat, hiç şey yapma.
Maşallah kuzu gibi. Bana ver.
Ver işte bana.
Evet. Evet. Kuzumuz geldi.
Çekiyor mu video?
Evet, çekiyor. Evet.
Bu balık yolu için.
Profesyonel balık.
Teşekkür ederim. Kapatabilirsin abi.
Ve Bülent abi şov.
İyi ki niye benim ama.
Haydi abi haydi.
Beni de çekin be balığı değil.
Hocam, Bülent abi atayım ben de istersen ha.
Getirebileceğim ki abi.
Kaçmasın.
Yok be, kaçmaya gerek yok.
Kepçe yok değil mi?
Batuhan.
Videonun kralı bende, merak etmeyin.
Ağzından yakalamışım herhalde. Tamam.
Şansı ağzından. Haydi abi.
Gir gir suya gir. Tuna bu da çok büyük bu.
Yavaş yavaş.
Getir bu tarafa da. Az daha geri yapalım.
Çok büyük bu. Hadi ha.
Evet, büyük kepçemizi sağladık.
Helal olsun. Mıknatıs gibi adamsın.
O ne be?
Kafası 10 kilo gelir bunun be.
Evet Bülent abi, bir hatıra pozu istiyorum.
Dur bakalım çıkaralım yine.
Abi az daha.
Korkma.
Abi nasıl şey etmeyecek baksana.
Şu.
Öyle bin kere oldu artık.
Ya.
İğne kurtulmuş zaten, baksana.
İşi eline bıraktım sen Serhat abi.
Kurtuldular.
Abi dikkat et de. İğneler eline geçmesin.
Bülent abi. Evet.
Uy da bırak.
Evet maşallah.
Bana da poz ver. Tuuu, adamsın be.
Evet.
Şöyle de girelim şöyle.
Adamsın be Bülent.
İşte bu kokana.